Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle resimlerimi tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bakın bunu ben yaptım hayalimdeki. Bu çilekli, bu fıstıklı, bu çikolatalı, bu da küllah. Nasıl olmuş? Bence güzel oldu. Şimdi diğerine geçelim. Bakın bu arı, bunun tümünü ben yaptım. Tabii ki annemle yapıyoruz ama. Bunu ben yaptım. Şu dondurmayı da ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bunu annemle yaptık. Şu kalpleri, şunu, şu kalpleri annem yaptı. Şu çiçekleri de annem yaptı. Şeyleri, yaprakları. Bu evi de tümünü ben yaptım. Bu köpeği annem tümünü yaptı. Bakın. Kemik gösteriyor. Şimdi bir de böyle tavşan kafası. Güzel olmuş mu? Bence güzel oldu. Ay şeyi unuttum, karpuzu. Böyle bunu da annem yaptı. Ama şu boyamalarını ben yaptım. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani çektiğim şeye, videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.